Herkese selamlar. Yine sizler için seçtiğim birbirinden güzel çekiliş hediyeleriyle karşınızdayım. Bu videoyu beklediğinizi biliyorum. Yılbaşına girmemize az kala. Çok fazla süresini uzun tutmayacağım. Ürünleri hemen göstereceğim. Yılbaşı gelmeden inşallah elinize ulaştırmayı planlıyorum bu hediyeleri. Şimdi hemen sizin için seçtiğim çekiliş ürünlerine gelelim. Yılbaşı geldiği için her yerde vitrinler kırmızıyla süsleniyor. O sebeple iki tane kırmızı ürün ekledim çekiliş hediyelerinin içine. Bir tanesi şöyle bir kurdelalı toka, çıt çıtlı, gördüğünüz gibi. Bunu hiç kullanmadım arkadaşlar. Bir heves bir özenti almıştım ama saçlarıma hiç takmadım. Saçlarım kısaydı biliyorsunuz, şu an kaynaklı. O sebeple bu tokayı sizlerden bir kişiye hediye etmek için çekiliş hediyelerine koydum. Bu arada bütün şartlar videonun başından sonuna kadar şurada yazıyor olacak. Merak etmeyin, zaten okuyor olacaksınız. Sizden neler istiyorum, çekiliş ne kadar sürecek ve çekilişi kaç kişi kazanacak hepsi yazıyor olacak. İlk hediyemiz şu kırmızılı beyazlı puantiyeli tokamız. İkinci olarak şöyle güzel bir kırmızı tonunda Flormar'ın ojesini hediye etmek istiyorum size. Bunu da aldım arkadaşlar. Hiç kullanmadım çünkü çok fazla kırmızı ojem var. Çok fazla kırmızı tonu var. Bunu da sizlerden birine hediye etmek için çekiliş ürünlerinin içine koydum. Diğer bir hediyem şöyle bir vücut parfümü. Bunu da videodan uygulaması vardı. Size bahsediyordum videolarımda sıklıkla. Oradan almıştım üçlü set olarak. İkili setin bir tanesini başka bir arkadaşıma gönderdim. Şimdi iki tane kaldı. Bunu da sizlerden birine göndereceğim. Bir tanesini de kendime bıraktım. Çok hoş bir kokusu var. Yine bir bakmak istiyorum. Merak edenler olursa diye biraz böyle meyveli bir kokusu var. Bilginiz olsun. Bu tarz kokulardan hoşlanıyorsanız çok hoşunuza gidecektir. Çekiliş kime çıkacak tabii ki şu an bilmiyorum ama hemen diğer hediyeyi göstermek istiyorum. Şöyle kendime Beaulis'in bir tekli farını almıştım. Bunu da hiç kullanmadım. Bu da çok güzel bir hafif simli, kendinden yaldız içeren çok güzel bir tonda farı. Hemen şöyle açıp göstermek istiyorum size. Zaten üzerinden de anlarsınız hiç kullanmadığımı. Sadece deneme yaptım video içerisinde. Onun haricinde kendi cildime hiçbir şekilde kullanmadım. Eyeshadow far diyor. Evet, o şekilde yazıyor arkasında. Beaulis'in Point It serisinden tekli farı. Bu da sizlerden birine kısmet olacak inşallah. Diğer bir farı göstermek istiyorum. Şöyle kendime bir Wet n Wild'ın farını almıştım. Bu harika bir far arkadaşlar. Kremsi formda bir far. Çok güzel. Bunu bir iki sefer kullandım. Şöyle görüyorsunuzdur zaten üzerinden. Videoda size bunları özellikle belirtmek istiyorum ki Çekiliş giden arkadaş çünkü hani herhangi bir şeyle hayal kırıklığına uğramasın diye. O yüzden video içerisinde bu şekilde gösteriyorum ki sorun olmasın. Baştan bilin yani, sıkıntı olmaması adına. Bir tane şöyle kremsi far ekledim. Ve biliyorsunuz BİM Aktüel'e gitmeyi ve BİM Aktüel ürünlerini almayı çok seviyorum. Çok güzel rimelleri geliyor Golden Rose'un BİM Aktüel'e. Bir tane şöyle, bunu videomda göstermiştim. Golden Rose'un Smoky Lashes maskarası. Hem volüm veren hem de uzatan maskarası. Bu çok güzel bir maskara arkadaşlar. Bunu da çekiliş ürünlerinin içine dahil ettim. Hemen fırçasını şöyle göstermek istiyorum size. Hem kirpikleri çok güzel bir şekilde uzatıyor hem de dolgunluk veriyor. Zaten fırça yapısından anlıyorsunuzdur. Şu şekilde bir fırça yapısı var. Oynak bir fırça değil. Şöyle göstereyim. Hem dolgunluk veriyor hem de çok güzel bir şekilde kirpiklerinizi uzatan bir maskara. Bunu da çekiliş ürünlerinin içine hemen yolluyorum. Şimdi son 3 ürünümü de gösterdikten sonra videonun kapanışına geçeceğiz. BİM Aktüel ürünlerinden bahsetmişken çok seviyorum gerçekten BİM Aktüel'den ürünler almayı ve video çekmeyi. O ürünlerden bir tanesi şöyle lip balmlar gelmişti. Rebul'un ürünleri çok güzel oluyor gerçekten arkadaşlar. Bu shea butter içeren ve badem yağı içeren nemlendirici dudak lip balmı. Bu gerçekten çok güzel bir lip balm. Bunu sadece bir kere kullandım. Bilginiz olsun, bir kere sürdüm. Daha sonrasında öyle kenara attım, duruyor. Sizlerden birine göndermek için çekiliş hediyelerinin içine bunu da dahil edeceğim. Rebul Enci markasının lip balmı. Bu da çok güzel bir lip balm ve şeffaf bir renge sahip. Yani dudağınıza renk veren bir lip balm değil. Bilginiz olsun. Bir de şöyle beşli, yanlış hatırlamıyorsam ya beşli ya dörtlü yine BİM Aktüel'e gelen Naturalan markasının kedi patili makyaj süngerlerinden almıştım. Diğerini de geçen hafta değil ondan önceki hafta diğer çekilişte bir arkadaşa dahil etmiştim. Son olarak bunu da çekiliş ürünlerine dahil edeceğim. Kedi patili makyaj süngeri gerçekten çok kullanışlı ve yumuşak bir yapıya sahip. Islak da kuru da kullanabiliyorsunuz. Böyle ambalajının içinden bunu hiç çıkarmadım zaten. Bu şekilde gönderim sağlayacağım. Ve son olarak seveceğinizi düşündüğüm şöyle Eve Shop'tan aldığım çok güzel bir glitter. Gerçekten bunun tonuna bayılmıştım arkadaşlar. Bunu da sadece bir sefer kullandım konsere gittiğimde. Şöyle göstereyim size yakından. İçerisinde çok güzel simleri, yıldızları var. Hem rengarenk simlere sahip hem de yıldızları da parıl parıl, çok güzel bir glitter. Gerçekten kendinden yapışıyor zaten. Kendinden sabitleniyor. Ekstra bir şey yapmanıza gerek yok. Bunu zaten görmüşsünüzdür sıklıkla. Bunun başka tonları da vardı ama ben bu tonunu almıştım. Sadece bir sefer kullandım ve daha sonrasında Kullanmadım hiçbir şekilde. Şöyle bir glitter farını da çekiliş hediyelerimin içerisine ekledim. Şurada bütün detaylar videonun başından beri yazdığı için sizin de okuma fırsatı bulacağınızı düşünerekten tekrar videonun içerisinde söylemiyorum şartları. Çekiliş hediyelerini gerçekten kendime alıyormuş gibi seçmeye çalıştım. Beğeneceğinizi düşünerek seçmeye çalıştım. Çok fazla süreyi uzun tutmayacağım. Burada yazdığı gibi bir an önce elinize geçmesini istiyorum ve aynı zamanda size de yılbaşı için bir moral olsun ve yüzünüz gülsün istiyorum. Umarım hediyeler çok hoşunuza gitmiştir. Umarım severek izlediğiniz bir video olmuştur ve seçtiğim hediyeleri gerçekten beğenmişsinizdir. Sizi kocaman öpüyorum. Yarınki NEVLOG aralog serisinde tekrar görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar öpüldünüz. Hoşça kalın. Bay bay.